Benim diplomamı, Ekrem Bey duymasın, kimse sormadı bugüne kadar.
Sizi bu sektöre çeken neydi Turgay Bey?
Tabii. Şimdi biz Galatasaray Liseliler biliyorsun lise okurken bir iki lisan bilmeye çalışıyoruz. Bilmeye çalışıyoruz çünkü her Galatasaray Lisesi'nden çıkan da Fransızca, İngilizce konuşuyor demek değil.
Tabii dil biliyor olmak fark yaratıyor aslında.
Evet. Benim diplomamı, Ekrem Bey duymasın, kimse sormadı bugüne kadar. Aldım mı, almadım mı, verdim mi, vermedim mi? Herkes bana sorduğu şey kaç lisan biliyorsun? Onun için turizmi ben çok iyi görmüyorum geleceğini. Çok eksikler var.
Diyorsunuz. Hı hı.
Yani Suudi Arabistan, Suriye, Irak'tan geliyor.
Maalesef. Kaba tabirle kaliteli turist gelmiyor aslında.
Ama bize göre, bizim anlayışımıza göre turist gelmiyor Merve.
Yani evet.
Bizim Fransızlar, İngilizler, İtalyanlar da Türkiye'ye pek sempatik bakmıyorlar. Onun için turizmin geneli çok tehlikeli Türkiye'de. Öncelikle politikacıların, siyasilerin özellikle Avrupa Birliği'ni bize sokmaları gerekir. Yani Arap Birliği'ne değil, bizim amacımız Avrupa Birliği'ne girmek olmalı.
Hı hı.
Dolayısıyla hakikaten turizmin kurtulmasını, turizmin gelişmesini istiyorsak bunu yapmaları şart.